Arkadaşlar selamlar herkese. Bir oyuncunun günlüğünde uzun bir süre ara verdikten sonra bugün Tuğra kardeşimizi konuk ediyoruz. Ve videonun başlığı da büyük ihtimalle şöyle bir şey olacak. Daha önce Parsa'yı hatırlayanlar vardır. Kralın hesabını satın aldı diyerekten başlık atmıştık. Şimdi hesabını satmış durumda. Yani kralın hesabını satın alan kralın krallığını satın aldı diye bir başlık olacak galiba. Parsa'nın hesabını mı satın aldılar? Krallığı mı satın aldılar? Ben tam anlamadım. Şimdi onu soracağız.
İlk başta krallığı satın aldık. Sonra hesabı satın aldık. Ama bunları biz yapmadık. Bizim bir dostumuz vardı. O bunlar yaptı. İlk başta krallık istiyordu. Krallığı satın aldı. E, bir ay sürede sonra da şey aldı işte.
Hesabı da satın aldı.
Onun hesabını, aynen hesabını da satın aldı.
E, peki kaç liraya satın aldı? Krallığı kaça satın aldı mesela?
E, hesabı iyi aldı ama krallığı çok pahalı aldı. Krallığı on beş aldı.
Aha.
Hesabı sekiz bin liraya aldı.
Ulan Parsa işini biliyor yemin ediyorum. Bu Parsa var ya çok fena ya. Adam iyice ticarete döktü işi. Parsa'yla tanışmanız nasıl oldu sizin?
Bizim e, bizim işte o arkadaş sayesinde oldu.
He, o krallığı satın alınca siz de buraya geldiniz. O şekilde. Yoksa Parsa'yı tanımıyordunuz yani.
Biz Parsa'yı tanımıyorduk çünkü Parsa e, İranlı galiba.
Evet.
Ama bir de o hesapları İran kuruyla İran üzerinden aldığı için çok ucuz alıyor. Bunun farkındayız.
Ya o biraz ticarete dökmüş. Bu arada bu işi ticarete döken çok insan var. Yani sadece bir iki kişi yok ki. Herkes bu işi ticarete döktü. Artık herkes hesap alsat veyahut da aracılık işi yapıyor. E, hatta bunun için e, bizim Facebook grubunu kullanıyor, kullanıyorlar. E, Wolf hatta e, Murat Bender ikisi birden oradan hesap alım satım işleri de yapıyor sanırım.
Onlar yeni başladı.
Onlar yeni başladı aynen. Yavaş yavaş bu piyasayı YouTuber'lar ele geçiriyor galiba. Nerede başladın oyuna?
Evet, o bin sekiz yüz elli yedide başladı.
sekiz yüz seksen bir gün olmuş. Bu hesap satın mı aldın?
Evet, bu hesabı satın aldım.
Sen kaça satın aldın kardeşim?
E, hediye geldi bu bana.
Artık herkes hesap satın alıyor. Hesap gelişim olayı diye bir şey yok abi. Yeni başlayan oyuncuların hepsi herkes. Yani ya biri birine hediye ediyor diye bir şey oluyor.
Aynen. Yeni de başlamıyor. Bırakanlar ya alıyor dönüyor ya da işte arkadaşından biraz bilen duyuyor.
Aslında hesap hesap almak daha mantıklı. Çünkü e, bir hesaba verdiğin emek, onun V I P'sine, onun verdiğin süre, yatırdığın para zaten neredeyse eşit denke geliyor ve süreden kısaltmış oluyorsun. O kadar süre uğraşıyorsun T beş açmak için, V I P komutan kasmak için ama gidiyorsun işte oyunu öğrendikten sonra güzel bir hesap satın alıyorsun. Bence daha makul geliyor.
Kardeşim her türlü daha makul zaten ya hesap satın almak. Hani hesabı geliştirmeyle niye uğraşasın ki? Kaynak da yok hiç hesapta. Farm hesabın var mı?
Farm hesabım var iki tane.
E hiç kaynak yok kardeşim ya. Ne oluyor bu kaynaklara?
Kaynakları bugün hepsini açtım.
<laughs> Gerçi doğru yukarıda. Savaş e, K V K mı var şu anda? Yok.
Evet, K V K'dayız. Ama K- yok, K V K'dayız aslında. Sonra on üç on iki günümüz kaldı. K V K'yı kaybettiğimiz için biz de krallığa döndük, temizlik yapıyoruz.
Anladım kardeşim. E, hangi krallıktı bu arada burası? bin dört yüz otuz yedi. Şöyle bir birliğinize bir bakalım.
Evet, bin dört yüz otuz yedi.
E, kaç Türk var burada? Kaç tane Türk arkadaşımız var?
Aşağı yukarı bir otuz beş kırk.
Liderleri sen misin? Buranın kralı şu anda.
Evet, evet.
Ee, seni biraz tanıyalım. Hem buraya göç de istiyorsunuz galiba. Toplanmış durumdasınız. Yaş kaçtı Tuğra?
Yaşım yirmi beş. İzmir'de oturuyorum.
Hı. E, meslek var mı? E, şu an çalışma durumun.
Ee, inşaat sektörü.
Burcunu sorayım bir de, bizim yayınlarda sabittir. Burcun nedir acaba?
İkizler.
İkizler. Şu an krallıktan herkes bir koşar adımlarla kaçma derdinde gibi hissettim. Ama gelen olur tabii.
Hayır ya.
Yok sabit ikizler deyince öyle bir saçma cevap verir ya herkes, artık kalıplaşmış bir şeydir. Ne kadar bir göç bekliyorsunuz? Yani şartlarınız neler gelecek göçler için aynı zamanda?
Ne
Var mı bir şartınız?
şartımız var tabii ki de. Ya bizim burada işte D kralında kalmak istiyoruz. D kralında kalmak istediğimiz için maksimum buraya aktif bir e, yüz kişilik bir kadro oluşturmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama alacağımız göçler kesinlikle böyle ekip halinde değil de böyle üç beş kişilik hadi ekipler olur ama o harici e, on beş, yirmi, otuz kişilik ekipler almayı düşünmüyoruz.
Hı hı.
Sadece burada işte farmer istemiyoruz. Gelip de işte ben gideyim ölü krallık gibi düşünen olur. Böyle bir şeyimiz yok. Burayı tamamen canlı hale getiriyoruz. Görüştüğümüz aslında ekstra böyle üç beş kişilik, sekiz kişilik görüşmelerimiz var. Onlar yirmi iki kişilik bir göç alacağız. O kesin yani. Her şey detaylı hazır. Bir işte ekstra bir otuz kişilik daha almayı düşünüyoruz. Ama tabii bunlar böyle üç beş kişilik veya bireysel.
Bir güç sınırınız var mı? Öyle sorayım.
Güç sınırımız yok aslında ama sadece e, profil önemli.
Ya da kill sayılarına vesaire değer veriyoruz diyorsun yani.
Çünkü biz burada az kişi olacağımız için gelen kişinin savaşçı olduğunu bilmemiz gerekiyor.
Hı hı. Şimdi şöyle oyuncular da var bazen. E, gücü böyle kırk milyon. e, Yavaştan daha yeni T beş açacak ama hani e, free to play bir oyuncu olduğu için henüz pek savaşamamış ya da genellikle ezilmiş. Hani T beş açtıktan sonra savaşacağım mantığıyla hareket eden oyuncular da var. Bu tarzdaki oyuncular özellikle krallık bulmakta zorlanıyorlar. Hani sizinle konuşsalar, şimdiki çok fazla bileşimiz yok ama gelince leş kasacağız. Hani savaşacağız, daha yeni güçleniyoruz diye oyuncular, böyle oyuncular çıksa onlara kapınızı açar mısınız?
Şimdi şu şekilde ne olabilir ama gelip burada da zaten gelişim yapamazlar. Çünkü Türk krallıklarına hiçbir şekilde paket çekilmediği için böyle çok çok paketler olunmadığı için burada gelişim sağlayamazlar.
Hı hı. Hı hı.
Artık burada oyunun zevkine, oyun işte K V K'ymış falan bunları burada yapacaklar. Yani savaşını burada yapabilecekse gelebilir.
Ya o tarz oyuncular zaten artık gelişmiş oyuncular oluyor. Yani T beşi açacak. Elinde hızı var, T beşi açacak. T beşi açıp gelip e, belki zaten sizin krallık daha uygun olur. Çok güçlü bir krallık değil zaten. Gelip burada zaten savaşmak için geliyor olacaklar buraya ve ortam için geliyor olacaklar. E, bu tarzda krallık arayan, yuva arayan çok fazla Türk var bildiğim kadarıyla.
Evet.
Valiyi nasıl yapacaksınız?
E, Vali Krallık K V K'daki işte savaşlarımıza göre e, sürekli şeyimiz var işte e, listemiz var. Listeye göre hareket ediyoruz.
Kim ne kadar savaştıysa.
Evet.
E, K V K dışında nasıl olacak? K V K'da serbesttir herhalde.
K V K'da şimdi savaşlara denk gelen veya geçitlere denk gelenler tabii ki serbesttir. Çünkü orada vali var diye adamı savaşma diyemezsin. O yüzden oralarda serbest bırakıyoruz. Ama o dışında ise herkes işte hak eden kendi valisini aldıktan sonra hadi diyelim daha K V K'ya girmedik. Orada da şöyle bir e, ön plana giren şey. Bir sonraki K V K'ya hazırlık için elinde heykel ve e, kullanabil arkasında veya önünde hangi komutana gidiyorsa o kişi kullanabileceği bir komutanı varsa önceliği ona tanıyoruz.
Birazcık genel olarak da bu kralın güç listesinde üstte olan oyuncuların bir tık sanki leş puanı düşük gibi geldi bana.
Sadece evet e, yüz milyon. Hatta orada bir tane e, şey vardı. Bizim krallığın en güçlüsü vardı yüz on iki M. Onu sıfırladı. elli sekizlere mi ne düştü şu an bilmiyorum.
Leş puanları var aslında. Fena değil leş puanları. Ama sadece krallığın birinci oyuncuları e, güç olaraktan güçlü oyuncularının leş puanı bir tık düşük gibi. Senin hesabına bir bakalım.
Evet.
Almanya oynuyorsun. Hmm, Y S G full. Çoklu barbar kesmek için mi full edin? Kesiyor musun çoklu barbar?
Hayır, kesmiyorum. Garnizon için. Saladin Y S G yapıyorum.
Saladin Y S G fetih sezonunda iş yapacak mı ki?
Hayır, kendi kalem için ya. Öyle öylesine yap.
He. Süvarici misin? Süvari Atilla Take'den var.
Evet.
Zankyum var. Süvaricisin. yüz kırk heykelim var. Bundan sonraki fulllemeyi düşündüğün komutan hangi komutan?
Maurya.
Ramses'i de kasmışsın. Ramses'i niye kastın?
Ramses ve aslında Ramses ve Y S G ben kasmadım. Önceki kişi kasmıştı.
He, anladım. E peki krallıkta şu an hiç para yatıran oyuncu yok mu?
Altın sandık olarak e, yok ama Fetih sezonuna hani kristal için e, altı kişi yatırıyoruz.
E fetih sezonunda teknolojiyi fullleyecek oyuncular var mı yani?
Evet.
E kaç oyuncu fullleyecek?
üç kişi fulluyoruz teknoloji. Ekstra yedi sekiz kişi de açık alana öyle mabet e, savaşı için veya işte sunak için yeterince şey yapıyorlar, teknoloji ilerletiyorlar.
Hı hı. Bu arada B krallığında durmak istiyoruz dedin değil mi? Yanlış anlamadım onu.
Hayır, D krallığı.
D krallığı. He, ben bir an B diye anladım onu. B çok yüksek bir şey, rakam değil mi? Ne- niye B diye soracaktım bir an. D krallığında, D torbasında durmanız gerekiyor.
Evet, evet D torbası.
C'ye çıksanız ne olur?
Şu anlık öyle bir şey düşünmüyorum çünkü zaten e, şu an istesek de çıkamayız.
Hı hı.
Ama ilerleyen zamanlara göre değişebilir mi bu fikir bilmiyorum. Ama şu an D savaşları güzel oluyor ya. Karşıda hani zaten kesinlikle Imperium gelme şansı yüzde sıfır ve ka- gelen rakipler sürekli işte işlerinde dört tane beş tane balina oluyor veya üç tane.
Hı hı.
Bu şekilde geldiği için savaştan zevk alabiliyoruz. Hani e, verdiğimiz paraya göre o savaştan zevk alıyoruz. Ama bir C krallığı bence yetersiz kalırız biz şu anki şartlara göre.
C olmakta yetersiz kalırız diyorsun ama şunu soracağım.
Evet.
Ee, D torbasındasınız. Zaten C'lerle karşılaşmıyor musunuz? C artı D'lerle.
Şu an e, C- C'lerle karşılaşıyoruz bazen ama yine içlerinde örneğin e, her bir kampa dört tane krallık attıysa ikisi D oluyor, ikisi C oluyor.
Hı hı. Yani C'lerin güçsüz torbaları mı oluyor acaba? E, yoksa güçlü C'ler geliyor mu ki karşınıza?
Evet. Hayır, hayır, hiç güçlü gelmiyor. Misal örneğin bu K V K'da hiç böyle bizi yorabilecek bir balina yoktu.
Hı hı.
Hiçbir şekilde bizi yorabilecek bir balina yoktu. Zevk aldık mı savaştan? Zevk aldık. Ama bizim koalisyon Koreliler de savaşmadılar. Bir de bizim e, mültefiklerde bir iç savaş çıktı. Onlar geri çekilince biz de geri çekildik. otuz kişi aktifiz. Hatta bu kırk kişi bile aktifiz biz. Zaten şu an bir yirmi beş kişi aktif olarak bir oyuncu takviyesi yapıyoruz. Bu sayı şu an ne oldu? altmış beş oldu. Bir yirmi kişilik daha alırsak zaten aslında Mehmet abi şöyle bir durum var. Şimdi yüz elli iki yüz kişilik bir klanda açık alana veya savaşlara iki yüz kişi mi çıkıyor? Hayır tabii ki de.
Tabii canım.
Açık alanda göreceğin maksimum, bak maksimum en üst tabaka yetmiş kişidir. Yani bir iki yüz elli üç yüz kişi, hadi dört yüz kişilik bir klan da olsa, hadi tamam klanın o kadar kapasitesi yok ama örneğin açık alana çıkacak oyuncunun sayısı yetmiş kişidir. Biz sadece bu yetmişi işte yüz elli iki yüz kişinin içerisinde değil de direkt yetmiş seksen kişi aktif bir oyuncu yakalayıp onlarla burada savaşmak.
Hı hı.
O zaman şöyle bir durum var. Hani vali de etkinlikler de herkes eşit bir şekilde e, yararlanabilecek. Çünkü yetmiş kişinin hepsi süvari veya piyade veya okçu olmayacağına göre herkes kendi birimine göre hak ettiği bir valiyi de alabilme şansına daha sahip olacak ve daha yüksek olacak.
E, sizlerin eklemek isteyeceği herhangi bir şey var mıdır kardeşim?
Evet. Hayır, benim ekleyeceğim bir şey yok.
Memnun oldum tanıştığımıza. Gelecek olan arkadaşlar varsa krallığa, zaten bu birazcık da krallık tanıtım videosuydu. Tuğra kardeşimizle iletişime geçebilirler. Burada aynı şekilde başka iletişime geçebilecekleri arkadaşlar var mı? Sana ulaşamazlarsa.
Ee, Kocaoğlan'a ulaşabilirler, Sabutay'a ulaşabilirler, Ötüken'e ulaşabilirler bir de.
Tamam. Kocaoğlan, Sabutay, Ötüken ve Tuğra arkadaşlarımıza e, gelmek isteyen arkadaşlar özelden yazabilirler. E, online olma şartı var özellikle. E, ve e, üç dört kişiden fazla bir ekip beklemiyorlar. E, bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.